Evet arkadaşlar, şimdi giriyoruz. Biletlerimizi okuttuk, bilekliklerimizi.
Evet evet arkadaşlar.
Gelin girelim.
Gelin, gelin.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi gireceğiz. İçeride de size çekimlerimizi yapacağız. Gelin devam edelim.
Şimdi söylüyoruz. Yunus'la görüşeceğiz.
Yunus gösterisine gireceğiz arkadaşlar. Size de çekeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi girişe geldik.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Gelin.
Gelin şimdi girişe doğru ilerleyelim.
Evet.
Gelin. Bakın oradalar gördüğünüz gibi.
Bakın burada Yunuslar var. Bakın.
Duvarda Yunuslar. Maşa ve Koca Ayı var.
Gelin.
Ve arkadaşlar girişe geldik. Gelin.
Evet, gelin.
Gördüğünüz gibi burada.
Gelin arkadaşlar, bakın. Çok büyük.
Hayır hayır hayır.
Çocuklar, bugün nereye geldik?
The Land of Legends'a Yunusları görmeye.
Evet.
Öyle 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 öyle.
Oo Demir Bey, iyiyiz.
Evet. Burada tam sahasındayız.
Bu Yunus dansı mı?
Evet.
Hadi bakalım ilerleyelim, diğer yerlere de bakalım.